Merhaba arkadaşlar.
Memurların emeklilik koşullarına ilişkin olarak sekiz dokuz
Merhaba arkadaşlar. S G K T V'ye hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Videoyu beğenerek ya da yorum yaparak da e, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi E Y T hakkında AK Parti Ağrı Milletvekili Ekrem Çelebi'nin e, bu konuşmasını tekrar bir hatırlayalım, hafızalarımızı bir tazeleyelim.
bin dokuz yüz doksan tarihinde dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla düzenleme yapılmış ve emekli olunabilmesi için belirli bir yaşa ulaşma şartı getirilmiştir. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla yapılan düzenleme öncesinde beş yüz altı sayılı kanuna tabi olan işçilerden kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl sigortalı bulunma ve en az beş bin gün prim ödeme. bin dört yüz yetmiş dokuz sayılı kanuna tabi olan esnaflardan kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl fiili prim ödeme. Yine beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna tabi olan memurlardan kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl fiili hizmet süresi karşılığında herhangi bir yaşa tabi olmaksızın emekli olabilmekteydiler. Yaş şartı olmaksızın emeklilik hakkı kadınların otuz sekiz, erkeklerin kırk üç yaşında emekli olmalarına ve uzun süreli emekli aylığı almalarına neden olmuştur.
Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Burada e, bu M-, AK Partili Ekrem Bey'in çok büyük bir yanlışı var. Şimdi diyelim ki emeklilik yaşı hani şu anda e, elli beş altmış beş diyelim. Şimdi ben çalışmaya başlıyorum. beş sene sonra diyor ki vazgeçtim. Emeklilik yaşı seksen. Ya da e, altmış şu anda diyelim. Vazgeçtim, yetmişe çıkarttım bir anda. Yani e, bir işe başlamışsınız. <clears throat> Kural bir, e, bir kuralla başlıyorsunuz. Bir sözleşme gibi düşünün. Devlet bize demiş ki şu kadar yıl, şu kadar gün sonra emeklisin. Sözleşme bu. Yani bu. Sonra ne oluyor? Bir yasa çıkıyor. Hayır, vazgeçtim ben sözümden. Değişti. Yani kanun geriye doğru işler mi? Bakın devamında neler söylüyor.
Bunun sonucunda da sosyal güvenlik açıkları merkezi bütçe içinde önemli bir yer tutmaya başlamış ve sosyal güvenlikte kara delikler oluşmaya başlamıştır. Dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan bu güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği yoktur. Sosyal güvenlik açıklarının kapatılması ve sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sisteminin sağlanması bakımından sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde sonra ilk defa sigortalı olanlar için kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş şartı getirilmiştir.
Şimdi Vekil Bey diyor ki dünyanın hiçbir yerinde yok diyor böyle bir şey. Tamam, yok. Peki dünyanın hangi ülkesinde milletvekillerinin maaşı aşağı yukarı on asgari ücret maaşı yapıyor ya da iki sene emeklilik yapıp ömür boyu süper emeklilik hakkı kazanıyor. Hangi dünyanın ülkesinde var bu? Hiç bunlardan bahsedilmiyor. Yani verirken Avrupa'ya örnek veriyor. Pardon yani maaş verirken ama e, diğer konularda yok. E, biz milletvekiliyiz, bize serbest. Özel emekliye ya da işçiye emekli olduktan sonra e, özel diş hakkı yok. Doğru dürüst. İmplant hakkı yok diyeyim ben daha doğrusu. Millet bakan, bakanlar, milletvekillerinin ailelerini kapsıyor. Emeklilikte o yani bütün ailesine özel diş implant yaptırabiliyor. Öyle bir emeklilikleri var. Bunlar hangi dünyanın ülkesinde var? Bakan Bey, o zaman kara delikler bunlardan oluşmuyor mu? Emekli maaşlarını şöyle dört bin liraya falan indirelim. Bu kara delik nasıl kapanıyor? Bakın görün.
bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalılığa başlayanların ise kazanmış haklarının korunması açısından bu tarihte on sekiz yıl sigortalı bulunan kadınlar ile yirmi üç yıl sigortalı bulunan erkeklerde yaştan muaf tutulmuş ve on sekiz yirmi üç yılın altında hizmeti olanlar ise hizmet süreleri esas almak suretiyle kademeli yaşa tabi tutulmuşlardır. Yine dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla getirilen kademeli geçiş süreci adil, makul ve ölçülü olmadığı gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilmiş ve iptal edilen hükümler Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçeleri doğrultusunda yeniden düzenlenmiştir. Buna göre sigortalıların emeklilik yaşı yirmi üç beş iki bin iki tarihindeki hizmet sürelerine göre farklılaştırılmakta ve kadınların emeklilik yaşı kırk ila elli sekiz, erkeklerin emeklilik yaşı ise kırk dört ile elli sekiz yaş baremine göre değişmektedir. Yapılan bu düzenleme sosyal güvenlik açıkları üzerinde beklenen olumlu etki yaratamamıştır. Bu nedenle sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemi oluşturmak ve gelecek nesillerin emeklilik hakkını çalmamak adına yürürlüğe koyduğumuz sosyal güvenlik reformuyla uluslararası ölçekte bir sosyal güvenlik sistemini hayata geçirdik.
Şimdi burada da milletvekilimiz diyor ki gelecekleri, geleceğin emekliliklerini çalmayalım. Yani şimdi şöyle bir saçmalık var. Ya e, biz bu işe başlarken, sigortalı olurken yani biz mi dedik ki şu kadar gün şart, şu kadar yaş, yani şartları biz mi belirledik de şimdi biz gelecekten çalıyoruz? Bunu belirleyen devlet. İşe giriyoruz, kurallar belli, her şey belli. Hop oyunun sonuna gelmişiz, birden kurallar değişmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın hangi ülkesinde var bu ya? Bir kanun, bir kural e, geriye dönük işler mi? O zaman şimdi de diyelim ki başka bir hükümet değiştirdi. Emeklilik yaşı yüz yirmi desin. E olur mu öyle bir şey?
Yani çok e, garip garip konuşuyor bazen bu vekillerimiz, bizim vekillerimiz, yani aslı biziz bu kişilerin. E, bir de beğenmiyor. E, bir iki yaptığı düzenleme diyor tam kurtaramadı ekonomiyi, işte devam ya e, biraz da siz kısın. Yani on beş yirmi bin lira emekli maaşı almayın ya da şey milletvekili maaşı almayın. Yani meclisin lokantasından beş liraya bizim dışarıda yüz liraya yiyemediğimiz şeyleri yemeyin. Danışmanlarınız, makamlı araçlarınız, özel harca, bunları kaldırınız. Lütfen yani e, biraz emeklilikle ilgili değil de biraz sizin yapacağınız tasarruf zaten bir Türkiye'yi uçurur ya. Bakalım devamında neler söylüyor.
Bu anlamda bu reformun etkisiyle birlikte sosyal güvenlik açıkları kontrol altına alınmış ve sistem sürdürülebilir bir noktaya getirilmiştir.
Burada da e, hani affedersiniz tüy dikiyor e, milletvekilimiz. E, sistem çok iyi oldu. Evet, çok iyi oldu ama kimin için iyi oldu? Önemli olan tabii ki bu. E, yani işçiyi sadece bu yaşla değil, aboyla, aylık bağlama oranıyla da bir yüzde yetmiş beşlerden yüzde yirmi beşlere kadar dilim, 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 dilim iki bin sekizden beri bu hale getirdiler. Ee, şimdi verdiğimiz primin yüzde yirmi beşini falan alıyoruz maaş olarak. Eskiden yüzde yetmiş beşini alıyorduk. Bana sorsan işçi için, halk için eski sistem daha iyiydi. Hani otuz sekiz yaşında emeklilik için söylemiyorum bunu. Ama bu şimdi de mezarda emeklilik. Biri otuz sekiz yaşında emeklilik eleştiriyoruz. Şimdiki mezarda emeklilik. Türkiye, Türkiye şartlarını Avrupa'ya kıyaslıyorlar ama hiç Avrupa'daki emeklilerin emekli olduktan sonra dünyayı gezdiğini falan söylemiyorlar ama. Ee, böyle bir ekonomileri olduğunu söylemiyorlar. Ee, bakalım. E Y T'yi gündemimizden düşürmeyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E Y T'ler birleşiyor. Sağ aşağıdan abone ol butonunu tıklayarak kanalımıza abone olun. Videoya yorum yaparak da görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.